Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. Zafer Oyunda YT kanalına herkese hoş geldi. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden şöyle bir ricada bulunacağım. Bu aslında küçük göstermelik bir video olacak. Bull'a yeni bir kostüm aldım. Yani herkeste olabilecek bir kostüm. Defans oyuncusu bu. Bununla bir el atarken ya keşke tek girseydik ama neyse, bununla bir el atarken söyleyeceğim. Arkadaşlar Nani, yeni gelen karakter Nani var ya, o hangi enderlikte olabilir? Bunu yorumlara yazın. Bir de unutmazsam yorumlara anket koyacağım. Yeni bir seriye başlamak istiyorum. Yani bu seriyi siz belirleyen kişi olarak şey olacaksınız. Arkadaşlar mesela ben sizden iki karakter isteyeceğim her videoda. Ve siz o iki karakterden istediğinizin isimlerini yazacaksınız. Ve en çok hangisini istiyorsanız onu yorumlara yazacaksınız. Eğer ben de aha ölme. Tüh. Dur seni de öldürür müyüm? Tamam ablacığım, özür dilerim senden. Ablacığım. 2, 1, 0 tamam çıktı. Dal, dal şuna dal. Daryl dal. Şuradan sıkıştıralım gel. Tamam bu saatten sonra sen bir şey yapamayacaksın ama. Belki şey yaparsak. No. Tamam canını azaltman yeterdi de yükü ona vermen bir hayra açtı durumu. Arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz bir karakterle benim savaşçılarımı birazdan göstereceğim. İstediğiniz bir karakteri, oradan istediğiniz bir karakteri yorumlara yazacaksınız. Ben de en çok seçileni yorumlara da videomda onu ilerleteceğim. Bir de arkadaşlar yeni gelen Nani sizce hangi enderlikte olacak? Bunu da yorumlara yazar mısınız? Sen onu alırsın tamam. Git onları öldür. Git onlara dal. Onlara dal. Heh. Onun ikisini de alırsın sen. Tamam adam. Birinci olduk. Bull'u seviyorum ya. Mesela bakın Bull'u 20 rütbe 20 rütbe yaptık sayılır. Mesela bugün size söylüyorum. Bull mu Tara mı yani? Bull'u mu kasalım, Tara'yı mı kasalım? Buna siz karar vereceksiniz. Arkadaşlar Polis mi ambulans mı? Şu anda dışarıdan polis veya ambulans geçiyor. Tövbe. Ambulans herhalde. Ambulans sirene benziyor. Arkadaşlar şimdi size kostümlerimi göstereceğim. Bandita Shelly'm var. Mavi taram var. Bir de Barley'im var. Bir de Barley'de size şunu söylemek istiyorum. Bağlan yerinde burada bana bir kod istiyor ya. O koda nereden bakabilirim? O koda nereden bakılacak? Yani YouTube kanalı olanlar aşağıya ismini yazsın ve ona nereden bakacağımız hakkında bir video atarsa sevinirim. Arkadaşlar bir de mesela dediğim gibi bu karakterlerim bunlar. Bunların arasından size isterseniz bakın isterseniz yorumlara yazın, böyle bir seriye başlayalım isterseniz. Aa, ben hepsini diyelim 20 yaptım. Ne yapacağım? Allah yardım etsin diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Savaşçılarım şunlar. Durdurarak bakarsınız ama ben yine yavaşlatarak yapıyorum. Rico, Rosa var, Bro var, Ginny'si var, Daryl'ı var, Dynamike var, işte Ems, Mems. Bir de arkadaşlar destansılardan birisinin çıkması için kim yorumlara amin yazar? Amin yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Bir de bu videoya bakın biraz üzgün girdim. Neden? 15 like istediğim bir videoya son 2 like kaldı ve 44 kişi izledi. 15 like olduğumu bilmiyorum ama 44 kişi izledi ve hiçbir like atmadı. Yani beni gönülden sevenler, beni o kadar fazla sevenler var ki onlara buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Beni sevenler bu videoya like atıp abone olmayı unutmasınlar. Yani abone değillerse bu videoya bir like atsalar ne güzel olur değil mi ya? Beni sevenler bu videoya like atsınlar arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar. Son kez kostümlerimi gösteriyorum. Bandita Shelly. Colt'ta bir sürü var. Rock Yıldızı Colt var. Bir de Haydut Colt var. İki tane. Barley'de kırmızı büyücü Barley ve Barley'in kendisi var. Onu saymıyorum. Mavi Tara var. O herkeste olabilecek. Bull'da bu var. Bir de bu var. Bu herkeste var. Barbar Kral bu. Bir de bende defans oyuncusu Bull var. Bu da herkeste olabilecek bir kostüm. Rico'nda yok. Rosa'da yok. Brock'ta var mı? Brock'ta yok. Penny'mde var. Penny'mde tavşan Penny'm var. Daryl'da yok.
Emz'de öğrenci Emz var. Carl'da domuz binicisi Carl var. Dynamite'da yok. Bo'da var mı? Bo'da da yok. Piper'da da pembe Piper var. Bu da herkeste olabilecek bir kostüm. Bu videolukta bu kadar diyelim arkadaşlar. O dediğim videoyu o dediğim videoya giderseniz ve like atarsanız o kadar mutlu olurum ki yani dünyalar benim olur. Beni gönülden sevenler bu videoya bir like atsa çok güzel olur. Bakın şunu düşünüyorum. 56 kişi miyiz? 55 kişi miyiz? Kanalımız 56 kişi mi? 55 kişi mi? Birisi işte. Hepsinin like attığını düşünsene. Yani bakın bir adam geliyor. İlk videosunda 10 like istiyor. 1000 like atıyorlar. Biz de neden böyle değiliz bilmiyorum ama bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın dostlarım benim.